Benim adım Burak. Belki bana deli diyeceksiniz ama cinlerle delirmek arasında ince bir çizgi var. Ben o çizgideyim. Bu kaydı alıyorum. Çünkü benim düştüğüm hataya kimse düşmesin. Her şey sıradan başladı. Üniversite öğrencisiydim. Cinlere inanmazdım. Arkadaşlarla otururken dalga geçerek Zulzula dedim. O an hiçbir şey olmadı ama hayatım o gece karardı. İlk günlerde gölgelerle başladı. Perdeler kapalı olmasına rağmen odanın köşesinde siyah bir karaltı bana bakıyordu. Sonra fısıltılar başladı. Bazen kadın, bazen çocuk sesi kulağıma eğilip adımı söyledi. Burak. Gözümü açtığımda morluklarla uyanıyordum. Bir gece göğsümde simsiyah bir varlık gördüm. Nefesim kesildi. Dua okuyunca kayboldu. Ama gölgesi duvarda kaldı. Aynada kendi yansımamın yanında simsiyah bir yüz gördüm. Bana gülümsedi. O gülüş aklımı kırdı. Rüyalarım kabusa döndü. Siyah bir çölde, kırmızı gökyüzünün altında devasa gölgeler bana yaklaşıyordu. İçlerinden biri kulağıma fısıldadı. Biz Zulzulayız. Artık sen de bizimlesin. Uyandığımda yatağımın etrafında siyah kül parçaları vardı. Gündüzleri de peşimi bırakmadılar. Yolda yanımdan geçen biri kulağıma eğilip, "Zulzula seni istiyor" diyordu. Kalemim kendi kendine hareket ediyor. Defterim sayfalarını çeviriyordu. Derin bir kahkaha kulaklarımda yankılanıyordu. Bir rüyamda devasa bir tahtta oturan gölge, bana sen seçildin dedi. Uyandığımda boğazımda siyah el izleri vardı. Hocalara gittim, muskalar yaptırdım. Kısa süre işe yaradı ama geri döndüler. Çünkü Zulzula cinleri sıradan değil. İnsanla bütünleşir, korkusundan beslenir. Bir gece Kur'an okurken evim sarsıldı. Eşyalar yerlere düştü. Onlar çığlık atıyordu. Ben devam ettim. O an tek çarenin inanç olduğunu anladım ama çok zordu. Şimdi bu kaydı yapıyorum. Çünkü sırf dalga geçip Zulzula dedim. Hayatım mahvoldu. Onlardan kurtulmak imkansız gibi. Bu sözleri yazarken bile odamın köşesinde siyah bir gölge kıpırdıyor. Belki bu gece sonum olacak. Ama size son kez söylüyorum. Eğer bir gece fısıltılar duyarsanız, gölgeler peşinizi bırakmazsa, bilin ki Zulzula sizi bulmuştur. Ve onlar asla vazgeçmez.